Günaydınlar. Tatil bitti. Bayram bitti. Ne güzel. Mesaiye başladık. <laughs> Gerçi bize hiçbir zaman tatil olmadı ya. Tatil bizim ne haddimize. Tatil bizim ne haddimize ama herkesin tatili bitti. <clears throat> Biz tatil yapamadık. 7/24 kedoşlara, köpeklere hizmet. Günaydınlar Eda Hanımcığım. Herkesin tatili bitti. Bize tatil yok. <laughs> Anca tatil birkaç saat uyursak bize tatil. Nasıl geçti bayramınız? Umarım herkes dinlenmiştir. Eda, dinlenmişsinizdir. Çalışanlara güzel bir 4-5 günlük tatil oldu. 4 günlük mü oldu? Ay bu sefer tatil olmadı ya. Normalde her bayram 9 gün tatil falan millet alışmış. Bu sefer olmadı. Ekonomiye katkı. Ekonomiye katkı oldu bu sefer. Çok fazla tatil olmadı. Allah. Bizim mesai başladı. Bizim sabah trafiğimiz birazdan başlayacak. Evet, sabah mesaisi ve engellemeleri de başlamış bulunuyor. Selamlar, günaydınlar herkese. Sabah sabah açmış moruk diyor ya. Manyak mısınız? Kafayı mı yemişsiniz siz ya? Beğenmiyorsan çık, yazı yazmanın bir anlamı yok ki. Ya da beğeneceğin bir yeri seyret.
Vallahi hiç milletin işi gücü yok. Sabahın kör vakti canlı yayın birini dur bir bağlanayım da ona hakaret edeyim modunda. Daha karga bile kahvaltısını yapmadan. Millet bayram rehavetinden çıkmış. Tatlı bir yorgunluk var. Güne başlamış, işe başlamış. Kadın neler yazıyor yani ama engeli de yer yani. Saçma sapan herkesi engellemek için sanki artık yayın açar haldeyim yani. Vallahi billahi. Evet, bugün bizim için gene sıkıntılı bir evre. Özgür Güldane nakil çağırdım. Şimdi birazdan gelir. Özgür ve Güldane tekrar kliniğe gidiyor. Tedavileri çünkü düzelemediler. İyi de değil. Terbiye ve adap hiç kimsede yok. Selam Muhammed Bey. Terbiye ve adap bu camiada, sosyal mecrada bulmak çok zor artık yani. Artık yani normalde çok insanlarla aslında bu kadar çocukla yaşadığım için içli dışlı değilim. Ama hani sosyal medyada insanların görünce de bu ne olmuş, bu topluma ne oldu diyorsun yani. Biz ne ara böyle bir toplum olduk? Terbiyesiz, ahlaksız, saygısız biz ne ara böyle bir toplum olduk? Yani acayip bir topluluk haline geldik yani. Selam. Teşekkür ediyorum Eda Hanımcığım. Hayırlı işler olsun. Tabii bayram bitti, tatil bitti. Herkes çalışacak. Hayırlı işler olsun herkese. Çalışmayanlar için böyle kısa bir bilgilendirme yayını açalım dedik. Muhammed buyur. Abla abla yazıyorsun. Buyur. Bilgilendirme yayını açalım dedik. Bayramdan önce Özgür ve Güldane'yi çıkarttık. İştahları kesikti. Muhammed ne var? Abla abla yani bu devam eder mi? Bu abla yazı kısmısı devam edecekse etmesin. Çünkü böyle seri halde adımı okur musun, abla bir şey söyleyeceğim bilmem ne gibi şeylere ayıracak zamanım, vaktim yok. Yani çoluk çocuk eğleyecek halim de yok. Söyleyeceksen söyle, yoksa git yani. Git başka yayınlara git. Burası böyle şey bir yayını değil. Neyse.
Özgür'ün durumu pek iyi değil. Yemiyor. Yediremiyorum. Bugün tekrar kliniğe gidecek. Nakili çağırdım. Birazdan gelecek. Güldane'nin başka tetkikleri olacak. Onlar için gidecek. Ama Güldane de hani selamlar bu arada. Güldane'de de sıkıntılar devam ediyor. İştahı iyi, yiyor ama kuru mama yemiyor. Hep konserve mama yemek istiyor. Günaydınlar Nursel Hanımcığım, hoş geldiniz. Muhammed ne yapayım? Git doktora yani, ne yapayım? Bana ne yani senin doktora gidip gitmeyeceğinden, arkadaşım olursun, burada tanıdığım olursun da burada yazarsın, seninle dertleşirim. Ama sen benim tanıdığım değilsin. Abla, abla, cuma günü ben de hastayım. Cuma günü doktora gideceğim. Allah şifa versin, git kardeşim. De bundan bana ne? Günaydınlar Mürsel Bey. <clears throat> Sonradan dinleyenler için anlatıyorum. Anladın? Ambrose merhabalar, günaydınlar herkese. <clears throat> Sonradan dinleyenler için anlatıyorum. Teşekkür ederim Nursel Hanımcığım. Çünkü burada güzel çocuklarımız var. Yılaycığım günaydın. Güzel çocuklarımız var. Bu çocukları merak eden insanlar var. Dostlarımız var. Onlara anlatıyoruz. Çünkü benim kimseyle konuşmaya, yazışmaya zamanım yok. Dostlarımla dahi. Beni buradan görüyorlar. Çocuklarımızı da buradan görüyorlar. Ve onu anlatıyorum. Demek ki bak millet de gelmiş geyik yapmak istiyor. Sabah sabah yayın bulamamışlar. Canları sıkılıyor. Adımı oku, ismimi oku. Hastayım, ölüyorum, bilmem ne. Sizle mi uğraşacağım ya? Derdim başımdan aşkın. Ama <laughs> merak edenlere söyleyeyim. Ben ay o kadar şeyim ki hiç halim bile yok konuşmaya etmeye. Gerçekten. Birazdan Doğuş bana ne Hasan Bey'den? Bana ne? Bana ne? Ay yani şaka gibiyiz. Hakikaten ya. Bana ne? Ona niye selam göndereyim? Buna niye? Bana ne? Konu bu değil. Konu burada çok güzel çocuklarımız var. Onlarla ilgili konu yapıyoruz. Herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun diyoruz Mürsel Bey. Bugün yarın gelecek Lord. <laughs> Ay kurban olayım, çok mutlu oldum. İki bebe de gidecek. Ona daha çok mutlu oldum. Özellikle erkek gidecek. Bir de onun bir kardeşi var. O gidecek. Umut gidecek. Umut'u ay Umut <laughs> Umut gidecek. Bir de Edoş gidecek zannediyorum ama Lord'un gelmesine çok sevindim. Tabii ki gene evin içinde her yere bacağını kaldıracak. Koku bırakacak. Ah keşke önce Lord'u bir kliniğe aldırsam, kısırlaştırsam, kulağına bir baktırsam. Ama bu mümkün gözükmüyor. Çünkü biraz kafam allak bullak, kusuruma bakmayın böyle. Kafa gidik benle. Kafa bu ara gidik, kusuruma bakmayın. Özgür ve şeyin tedavisi devam ediyor. Tabii kliniklere de ödeme yapamadığımız için Laçin'in durumu kötü. Layla'nın durumu kötü. Artık enfeksiyon ciğerlerde. Alacağımız böyle ufak tefek antibiyotikler onlarda hiçbir işe yaramıyor. Hatta birisi yazmış antibiyotik öneririm diye. Ben bunları biliyorum. Teşekkür ederim Fatma. Evet. Biraz sinirim de bozuk. Yılaycığım. Beyin de toparlayamıyor kendini. Kafa çok gidik. <laughs> Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine parelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Çok dertliyim, çok çok sinirim bozuk. <laughs> Çok dua edin bize ya. Çok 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 dua edin bize. Bazen her şeyi anlatamıyorsunuz burada. Ama sinirim çok bozuk. Allah burada çok dua edin. Çocuklarıma ve bana Allah sağlık versin. Kimseye muhtaç etmesin bizi. Her şeyden önce çok duaya ihtiyacımız var. Allah bizi hiç kimsenin eline düşürmesin, hiç kimseye muhtaç etmesin. Biraz mutsuzum, sinirlerim çok bozuk. Bu moral bozukluğuyla da ayakta kalmaya çalışıyorum. Bu çocukları hayatta tutmaya çalışıyorum gibi. Anlaşılamıyorum bir türlü ben. Ben anlaşılamıyorum bir türlü. Neyse. Adapte de olamıyorum. Yayınlara adapte de olamıyorum. Çok sağ ol Fatmacığım. Teşekkür ediyorum. Sizlerin duaları da bize huzur veriyor. Yine sen hoş geldin. Yine hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Her türlü güzel dileklerinizi bu ara bize gönderin. Öyle. Herkes Yılaycığım, herkes kendini düşünür. Herkes kendini düşünür. Herkes kendi derdiyle uğraşır. Ne yapacaksın Toki'ye? Nikahına mı alacaksın? Yaşımı ne yapacaksın? Nikahına mı alacaksın çocuğu? Ne yapacaksın? Yaşımla başımla ne de işin olacak yani. Fatma, kedilerim çok hasta. Bugün Özgür ve Güldanem yine kliniğe gidecek. Üzülüyorum. Özgür'ün durumu iyi değil. Güldane'de de bir sıkıntılar var. Bakılacak. Ama gönül istiyor. Kliniklere ödeme yapsaydık ki buradaki kliniğe de ödeme yapamadık. Layla ve Laçin'in durumu kötü. Layla ve Laçin'in durumu kötü. Bugün yarın Lord gelecek. Ne zaman ayarlayacak çocuk bilmiyorum. Lord gelecek. Lord'un biliyorsunuz kafası yamuk ama mutlu bir çocuk. Kısırlaşması gerekiyor. Günaydın Aragon. Kısırlaşması gerekiyor. Onu da buraya gelmeden gönül ister kliniğe koyalım ama o da mümkün gözükmüyor. Tamir'im hasta. Ama en ağır vaka şu anda Laçin ve Layla kötüye doğru gidiyor. Dua edin Hızır kapıları açılsın. Bu çocukları teker teker tedaviye aldıralım artık. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya?
Engellemekten ve gizlemekten de yoruldum. Engelledim, engelledim. Dua edelim, işimiz gücümüz rast gitsin. Direniyoruz, sitemizi ayakta tutmak için direniyoruz. Sitemizden alışveriş yapmanızı rica ediyoruz. Yılay. Şifa ya. Bana da biraz dua edin. Bana da biraz dua edin. <laughs> Ben iyi olayım ki onlar da iyi olsun. En azından ben mücadele ediyorum onlar iyi olsun diye. Mücadele ediyorum onlar da iyi olsun diye. Allah babana güç kuvvet versin. Artık herkesin geçimi o kadar zor ki bak Fatma'nın babası iki işte çalışıyor, çok yoruluyor. Ben de burada iki kişinin işini yapıyorum. Bazen yoruluyorum da sıcak daha çok yoruyor beni. Çok sağ ol Ambros'a. Gerçekten Allah bana da güç kuvvet versin. Çocuklarımın başından eksik etmesin. Benden önce hepsi öteki alemlerine gitsin modundayım. Huriye Hanım merhabalar. Almışsınız ürünlerinizi. Bayram dolayısıyla bugün kargoya verilecek, haberiniz olsun. İyi yapıyorsun. Huriye Hanım'ın da kuşu var. Kuşlar için sitemizden şey yaptı, alışveriş yaptı kuşu için. Bugün kargoya verilecek. Muhtemelen yarın elinizde olur diye düşünüyoruz. Engellemekten bıkmıyorum farkındaysanız. Küfür, hakaret, seviyesiz konuşanları engelliyorum bu arada. Bu yayın sizin böyle zevksiz sevişmenin atıklarını eğlendirecek bir yayın değil. Sizi sizinle ilgilenmeyen, sevmeyen ananız babanız eğlendirsin. Ben sizi eğlendirmek için yayın açmıyorum. Burada çok güzel çocuklarımız var. Burayı ayakta tutmak için İnsanım Ol e-ticaret sitesini kurduk. Kedi ve köpek maması, kuş maması, gergedan maması satıyoruz. Oranın geliri de burada 85 hasta güzel çocuğu ayakta tutmak için mücadele ediyoruz. Zevksiz sevişmenin atıklarıyla ilgilenemeyeceğim. O yüzden engelliyorum yani. Hele ki bu ara o tipleri çekecek halim de yok yani. Yılay, moderatörlük verdim, küfür, hakaret yapanları at gitsin ya. Ben de atıyorum, engelliyorum yani. Mürsel Bey demin de dedik günaydın. Yok yok, sinirli değilim, sadece çok üzgünüm. Sinirli değilim, üzgünüm. Bu ara üzgünüm, çocuklarım çok hasta. Bu ara üzgünüm Rifi. Sinirli değilim ya. Sinirli olamazsın ki bu kadar canla uğraşırken, öyle sana pozitif enerji yüklüyor ki bu hayvanlar, sinirli olamıyorsun. Ben hiçbir zaman sinirli olmam. Görüntüye bak, müebbet verir mahkeme. <laughs> Görüntü böyle sinirliymiş gibi, nalet gibi böyle bir görüntüm var ama değilim. Ben hiç sinirli değilim. Hiç hiç sinirli değilim. Çünkü bütün böyle üzüntümü, kederimi, sinirimi, sinirli olduğumuz tabii ki noktalar var. Onların bir gözleri benim bütün sinirimi, kederimi, her şeyimi alıyor. Normalde çok böyle yumuşağım. Agresif falan değilim ben. Ama böyle bir şey böyle yazıyorlar, sinirim o anda zıplıyor. Engelliyor, unutuyor, gidiyor yani. Çok kötü yani, iğrenç küfürler falan böyle yazanlar da var ya. Hatta dün mü, evvelsi gün bir canlı yayın yaptım. Sitemizden mama alarak buradaki çocuklara umut olun diye yazdım. Oradan birisi yazmış. Benimle bir gece ol, sitenden mama alayım. Şimdi bu senin sinirini zıplatır yani. Ne yapıyorum? Engelliyorum gibi. Böyle yazılar, iğrenç yazılar var ya. Yani millet oturmuş iğrenç yazılar. Çok var Yılaycığım, çok çok. Hangi biriyle uğraşacaksın bilmiyorsun yani. Ama hani ya bu sosyal medyayı da kullanmasak da biz nasıl ayakta kalacağız? Yani mecburiyetten, yoksa bana kalsa ben elime hiç telefon almayacağım. Ama burada bir hayat var. Bu hayatı göstermek gerekiyor. İnsanları sitemizden alışveriş yapmaya teşvik etmemiz gerekiyor. Yani burayı da ayakta tutmam gerekiyor. Günaydınlar Sevda Hanımcığım, hoş geldiniz. Efendim Fatma. Sultan günaydın.
Çok fazla da kimse yok ama Fatma söyle. Söyle. Yani buraya yazıp oyalamaktansa direkt yaz, okurum zaten yani. Değil mi Gülten? Aynen. İnsan evde gördüğünü yansıtır buraya. Biz bir ufak edep gördük ya. Yani edepsizlik had safhada. Artık hani insanlarda edepsizlik had safhada yani. Hayatta hiçbir şeyde başarılı olamamış, sevimsiz, zevksiz sevişmenin atıkları sosyal medyada kendilerine yer bulmaya çalışıyorlar. İnşallah Vivi. Naziyim. Ben çok nazikim. İçinde yoksa ne öğreneceksin? İçinde iyilik tohumu yoksa hiçbir şey öğretemezsin. Kimi insanın ruhu gerçekten kötü. Sosyal medyaya takılayım da buralarda kendime bir yer edineyim, bir şey yapayım modunda herkes. Mesele sosyal medyayı nasıl kullanmanla alakalı yani. Niye ben sinirlenmiyorum? Beni böyle bunlar sinirlendirmez. Öyle o anda böyle kan beynime sıçrıyor, engelliyorum, unutuyorum, gidiyor. Dediğim gibi beni burada motive eden çok güzel çocuklarım var. Sağ olun Huriye Hanımcığım. Ne güzel bakın siz de sitemizden alışveriş yaparak kuşunuza güzel yemler alarak buraya destek oldunuz. Umarım binlerce kişi bu siteden artık adı duyulur da alışveriş yapar da biz burayı ayakta tutarız. Çünkü hali hazırda çok sıkıntıdayız. Çok sıkıntıdayız. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar sıkıntılar var. Birçok çocuğumuzun aslında derhal kliniğe alınması lazım. Neyleyim ki aldıramıyoruz. Ama Özgür'le şeyin tedavileri bitmediği için olur mu? Almanız bize yeter. Yani en azından buraya bir katkı. Estağfurullah Gülten, kanatsız melek onlar. Ben melek değilim yani. Kanatsız melek bu canlılar.
Yorgunum bu ara ya. Bu ara yorgunum. Anlatmaktan da artık yoruldum. Aynı dertleri anlatmaktan da yoruldum ama hiç dert bitmiyor ki. Dert bitmiyor ki. Buradaki kliniğe 4-5 aydır borç duruyor. Şimdi Silivri kliniğine kat mekat katlanıyor. Acil 2 hasta göndermem gerekiyor. Gönderemiyorum. Hazır araba gelecekken aslında göndermem gerekiyor. Gönderemiyorum. Yani ne diyeyim? Taşınmam gerekiyor. Dert hep aynı ve dert hiçbir zaman dermana ulaşmıyor. Biraz yorgunum artık. Allah diyorum Hızır kapılarını açsın. Umarım Hızır elimizden tutar. Bu ara Hızır'ın bize çok acil gelmesi lazım. Çok acil Hızır'ın bize gelmesi lazım. 12'de zamanım olmuyor ki. 12'de zamanım olmuyor. Birazdan şimdi bugün kaçta kalktım? 6.30'da kalktım. 6.30'dan beri açıkçası oturuyorum. Yorgunum. Hiçbir iş yapmıyorum. 6.30'dan beri oturuyorum. Öyle bir iki kahve içtim. Oturuyorum. Birazdan silme, süpürme, ilaçlar, milaçlar, bilmem neler. Epilepsi ilaçları verilecek. Yemekler, kumlar, bilmem neler derken 4'e 5'e kadar full köpeklerin yeri temizlikti, bilmem neydi. O yüzden 12'de açmak gibi çok zamanım olmuyor. Sabah açıyorum. Halim olursa akşam da açabilirim. Yayın halim kalırsa, ama işte bu moral bozukluğunda da çok da yayında açmak istemiyorum. Ben istiyorum ki güzel yayınlar açayım ama bu ara o modda hiç olmuyorum. Ne var çarşı? Ne? Uy öyle. Uy öyle. Çarşı beni çağırıyor. Neyse, dua edelim. Öncelikle bir sağlık, bütün güzel dileklerinizi, enerjilerinizi bana ve çocuklarıma sağlık olarak gönderin. Hızır kapıları açılsın da birçok çocuğumuzu da acil kliniğe aldırmamız gerekir. Dua edelim, binlerce kişi sitemizden alışveriş yapsın diyelim. Moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Yeni hafta, yeni umutlar diyelim. Hani dünü saymıyoruz çünkü dün tatildi. <laughs> Yeni hafta, yeni umutlar, yeni kapılar diyelim. Allah hepimizin eline, beline, koluna kuvvet versin, işleri güçleri rast gitsin inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.